Yeni gelen güncellemeyle beraber oynayacağız. Ee, tabii ki de e, R P yenilendi, sezon yenilendi falan filan. Cycle beş geldi. Cycle beşin ödüllerini ben almayı düşünüyorum. Şu anda böyle bir kıyafet var. Bu kıyafette beş tane maç atacağız ama beş defa ilk on sırasında bitireceğiz. Cycle beşte de Cycle ödüllerini giydiğimizde bu, bu kask var. Böyle bir e, set var. Böyle bir kaykay var. Ben geçen sezon kaykayından sadece bir tane rozet toplamışım. Bak tıkladığım yerde şu anda. Bunların da ikisini almıştım. Sadece bu ikisi şimdi yeni gelen e, olduğu için e, bir tek o. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki de şuradan bize bir dakika kademe ödüllerine bir girelim. Şurada arkadaşlar bronzdan şöyle bronz, bronz kademesine ulaştığımızda malzeme sandığı, bir de klasik sandık kuponu verdiler. Ben bunların bir ikisini direkt açacağım. Tamam. Bekleyin bir dakika. Bunu kuşanacağım. Başka da bir şey var mı? Yok. Tamam. üç bin. Arkadaşlar üç bin var bundan ha. Bekle, bunların bir hepsini ben alırım. Bunları bir alayım. Bir e, öğe falan alırız işte, ne bileyim, belki kıyafet aldım böyle. İşte maçlarda kardeşime falan oynarsak eğer ya da işte e, dostumda olan e, arkadaşlarla birlikte oynarken işte kıyafet atabilirim. Neyse birazcık şöyle bir toplayacağım. Ne kadar oldu? Şu anda beş yüz tanesini almışız. Bizim ne kadar kaldı? iki bin altı yüz. Şimdi iki bin beş yüz kaldı. Şunları bir hepsini alayım arkadaşlar hızlıca. Tıklayalım. Hemen alalım. Genellikle ben oyunlarda sesi çok yüksekten kullandığım için ses gelmiyordu. Benim sesimi o yüzden yükseltmek zorunda kalıyordum editlerken. Evet, bu kadar. Bitti mi? Bitti. Tamam. Şimdi e, tam tamına iki bin altmış iki var. Ben gidip silah falan... Bu ne la? Oha! altı tane mi? Kanka sen şaka mı yapıyorsun? O nasıl oldu? altmış bir tane falan. altmış dört mü? Neydi? O kadar falan var. Tamam. O zaman biz hemen bunu bir alalım. Bir açalım. Destansı bir şey geleceğine inanmıyorum zaten. Çünkü imkansız bir olay yani. Zaten imkansız kanka. Biliyoruz biz bu. Ya bu klasik sandık falan filan bunlar çok kötü. Yemin ederim çok kötü. Yani hiçbir şey vermiyor neredeyse. Hop şak geçtim. Bu nedir kanka bak. Ne verdi bize? Bunu verdi. Ben bunu ne yapacağım? Ben bu ne Allah aşkına? Bunu bir bekle biz kombinimizi giyersek.
Biz takım olarak biz böyle bir kombin takıyoruz. Oha. <laughs> Bu ne lan? Kanka kaç tane geldi? Yemin ederim bir tane şey tava falan deseni alabileceğim. Yani tava deseni alabileceğim. Bu veba taşıyıcı seti de şeyden almıştım, verdiler bana. Görev yaptım, ondan geldi, başarımda. Neyse. Ha, ayakkabıyı giymedik bekle. Ayakkabı da buydu. Ha. Şimdi arkadaşlar hızlıca bunları da bir açacağım. Şimdi birazdan size zaten gö- ha, e, geçen videoda göstermiştim. Bu ne, bu kıyafet ne istiyor benden? Bu ne? Aynı kıyafeti veriyor ya. Kanka bitti her şey, tamam. Allah Allah, ne oluyor? Bir tek bir şey kaldı sadece. Bekle şu asker. Asker sandığını. Ha, açacağım şu geçi. Kapat. Zaten bir şey de vermez. Ya oyun dondu. Allah aşkına taktik yapacaktık ya. Şöyle. Bunu da bastık mı? Bir şey gelirse ben şaşıracağım. Ya yine aynı kıyafet geldi. Allah Allah. Bir de o kıyafet geldi süreli bu. Kanka bu kıyafet benden ne istiyor? Ben bu kıyafeti satarım yani. Ne bileyim, para kazanacağım. <laughs> bin otuz yedi. Tamam. B P'lerimizi de aldığımıza göre başlamayalım. Yeni bir şey mi var? Ne bu, niye parlıyor ha? Tamam şimdi bakalım ne kaldı. Bakalım bir şey. Tamam, bundan da zaten biliyorsunuz. Yok, bu başka bir şey değil mi? Bir dakika. Allah aşkına. Lan bir ben şeydeyim lan. Videodayım. Yani davet atmayın ya. Tamam. Bu ne lan bir şey? Ya kanka videodayım, yapmayın artık. Yemin ederim. Yapma. Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver. Bu ne ya? Hızlı yap. Lan lütfen ne olur bak. Yapmayın artık. İstemiyorum ya. Şimdi ben bir hemen o zaman hızlı bir şekilde şey yaparsam. Bekleyin, ben videodayım kanka. Tamam. Şimdi e, başlayalım. Ben oyun parmaklıklarını da takacağım.
Bu arada ses kasmadan oynuyorum yani. Şimdiden söyleyeyim. Ses kasmıyordum. Elim bir şeye çarpar falan filan. Bunu yana koyacağım. Şimdi hemen başlayalım. Bakalım harita nasıl. Bu arada arkadaşlar siz de bunu açın bak. Şöyle duvar arkası vurma gibi bir hilesi var yani sanki. Şöyle yapıyorsun bak, bu gözüküyor bak. Bak direkt buraya nişan alıyor. Bak böyle, bu normal, bu da böyle. Şöyle sola da yapabiliyorsunuz bunu. Bunu sağa da sola da hiç fark yok. Şey adamlar vardı işte o öyle. Böyle vuruyorlar ya, böyle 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 sıkıyorlar. Hadi ben onu yapamıyorum. Tamam, mide atlayacağız o zaman biz. Şu ne şey Ejder Küresi köyüne gitmek biraz uzun olacak. O yüzden atlamayacağım buraya. Ya bir tek benim arabam güzel. Bunlarınki mesela destansı değil. O arkası böyle mavi ve mor arası bir tane var ya öyle. Onun onunkinde benimki destansı.
Мать. Алмаз, Дион надо.
Yani destansı derken o kırmızı öğelerden değil.
Сөйлесуім керек еді өзі.
Şimdi ya yeni R P olduğu için benim adım orada gözükmeyecek.
Әрине.
E, A iki Royal Pass zaten. Yani buradan bir atlarsak bakalım. Şimdi hemen hızlıca buradan bir loot yapacağım. Adamları belki yukarıdan vuracağım. Geliyorlarsa yapacağım. Bize ne geldi? Mosin. Ben, Mosin, <laughs> ben buna Mosin diyorum ya. Çünkü genellikle bana Mosin çıkıyor. Ha adam. Ya yemedi. Sizin ben kafanızı. Kafanıza tüküreyim abi. Bak, bir tane vuracak, öleceğim ben şimdi. Şunu atarsam. Ya çıksana bir, bu panel çıktı yukarıdan. Orada adam görüyorum kafasını. Çıkart. Böyle bir çıkarsanız sizi vuracağım dedik.
Armasız. Ya ne oluyor böyle ya? Ya öldür ha, öldür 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 ha. Öldür öldür. Tamam, hiç sıkıntı yok. Senin gibi şerefsizleri almayacağız biz.
Don't give up. Please recall me. Got it.
Kim bu? üç numara. Kanka bir numara ne yapacak? Çağıracağım mı sen beni? Ses paketi falan almayan var mı ya? Hala ücretsiz ses paketi. Ha adam önde. Allah Allah. dört x'i de almış. Vuramıyor daha. Bir tanesi çıkacak sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan ölecek adam. Oğlum iki x atmış M yirmi dörde. Allah Allah.
Please recall me. Got it.
Kanka git çağırsana beni.
I'm recalling a teammate.
Hı, iki numara çağır. Adamsın.
Thanks.
Tam bir nereye doğru gidelim? Şuradaki çağrı kulesine atlayacağım ben. Şurada çağrı kulesi var, oraya gidelim. Ay yukarıda kaldı o. Böyle bir yavaşça böyle gidersek sonrası kısalttık. Araba da var. Arabayı da alacağım. Aa, arkada çatışma var. Hiç sıkıntı yok. Birazcık lootlanıp geleceğim üstünüze. Tamam mı kanka? Hiç merak etmeyin siz. Allah'ım, bot taklidi yaptım sanki. Yanlışlıkla elim çarpıyor arada. O yüzden.
I need a weapon.
Ya kanka ne? Aynı the weapon ya. Şu boş yere tıklayınca aynı the weapon çıkıyor ya. Aynı the weapon, aynı the weapon. <laughs> Neyse. Ha şurada ben bunu bir alırsam iyi olur. Aha. Adam zannettim. Sis bombasını adam gören ben. Ya da şöyle kalsın. Dürbün zaten bulacağız. Ne? Hı, altı x. Oho, çok iyi kanka. Tamam, ben bir M yirmi dört alır mıyım? Almam ya galiba. Ya alır mıyım ya? Alır mıyım? Alırım. <laughs> Alırım tabii ki de. M yirmi dört sonuçta kanka. Helva falan değil. Çoktan şöyle bir takıp şunu bir üç x'e çeksek. Şurada bunu da altı x alsak.
Oyunum kasıyor ya. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim, sen bunu nasıl? Oğlum bu kırk beş F P S bu nasıl kasıyor oyunu? Allah'ım ya Rabbim ya, ne oluyor? Oyun kasmasa. Sen Allah'ım. Bekle bekle bekle. <laughs> Doğru düzgün konuşmayı unuttum ya oyun yüzünden. Kasmasana bak, bu, bu ne kasmak?
Form up on me.
Allah aşkına çok kötü kasıyor.
Please recall me. Got it.
Böyle de kasıyor kanka. Bu yeni gelmiş galiba, güç tasarrufu diye.
Awesome. I'm recalling a teammate.
Hı. Çoktan düzeldi. Tamam, düzeldi düzeldi.
Thanks.
E, <laughs> yine mi? Ağzımı erken konuştum. Ananı satayım. Öldüm. Aa. <laughs> Ya ama yapmayın ya. Bir sizi görmeden beni vurmayın. Artık yemin ederim bak sinir oluyorum. Çıkarım maçtan. Platine falan da düştük. Astım ne güzel ya. As yedim. Ben as, astım sonra tabi sezon bitmeden normal bir şekilde <laughs> yine bitti. Hiç iyi oynayamadım kanka. Bir tane e, bir dakika bir dakika. Neyse. Artık bugünlük o zaman bu kadar ya. Yani, yani çünkü oynayamayacağım artık. Sonra ben video dışı zaten kasacağım. Ee, sonralar işte belki sandık birik, birikirse ya sandık. Size arkadaşlar yani videosunu yapacağım. Merak etmeyin ben. Yani siz beni takipte kalın. Videolarımı izlemeye devam edin. Ben e, zaten yapacağım. Şimdi gelin en sonda. Neyse maç atmayacağım artık. Bir ödülleri ala girelim. Şuradan şunu seçelim. Burada mesela tava deseni üç bin üç yüz altmış. Bu bayağı fazla. Pahalı. Ben kareli almayı düşünüyordum ama artık istemiyorum sanki. Bu tava desenleri var tabii ki de. Ben tava deseni ne bileyim ya, al, alayım mı almayayım mı bilmiyorum. Mesela şunu alabilirim. Bak bu güzel. Bu hoşuma gitti bu kaplama. Başka bir kıyafet yok mu lan? Bir dakika bir dakika. Yüksekten düşüğe gittim. Burada bir kıyafet hoşuma giderse. Mesela bu bende var. Bu ne mesela? Adaletin elçisi. Ha. Biliyorum kanka. Bu ne? Bunun bayağı set oluyor ama <clears throat> Aa, şu çanta zaten şeyde yok muydu? Ben bir çanta alacağım yani galiba. Nasıl oluyor bu? Kendi kendine yükseliyor arkadaş. Ne anladım bu işte. Hı. V P'lerden bir girip şunu alsak.
üç bin yaptık. Tamam. Neredeydi? Ha. Şimdi burada şöyle bir kaplaması olan bir şey var. Ama bu direkt benim paramı bitiriyor. Yani direkt param bitiyor. Onun yerine başka bir kaplama bilmiyorum ya. Ya başka bir silah kaplaması bulacağım. Ya da bir bomba falan var mı başka? Ben mesela şu bombayı almıştım ya. Mesela bak şu bombayı almıştım. Bu da bende var. Sis bombası. Şuradaki molotof da bende var. Bayağı hoşuma gitti. Bunu da aldım. Bayağı hoşuma gitti bu kaplama gerçekten. Artık bu kaplamayı kullanıyorum yani kendim. Bekle. Bir şey yok mu ya? Bir şey yok galiba. Evet. Bu ne ya? Mesela bu altı bin beş yüz mü kanka? Bu ne ya Allah aşkına? Bu ne palto mu? Palto. <laughs> O nasıl bir değil şekliydi? Palto. <laughs> Palto. Bunu alır mıyım ya? Ben bunu almayı düşünüyorum. Alayım mı? Alırsam alırım bu arada ya. Bekle bakacağım. Ya bunu da istiyorum bir yandan. Bir yandan da onu istiyorum ya. Bu Mecha Ejder Vektor'e benziyor ama şimdi o kadar gözüme iyi gelmedi ama şu sanki yükseltilir efekti yok mu sanki kanka? Galiba ben bunu alırım ya. Bunu bir favorilere ekleyeceğim. Bunu da bir favorilere ekleyeyim. Bekle. <laughs> Şunu bir sade altın vektör. Sade yani adından zaten bir. Artık bunu kalıcı olarak bir alalım. Hafif işgalci. Şimdi kuşan kanka. Tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, şöyle bir S K S'mizi de bir kuşanalım. Tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Ee, videoma like atmayı, e, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay.